Bizi koronadan koru diye gidilen üfürükçü kadın virüsü tüm mahalleye bulaştırdı. Kayseri'de koronavirüsten korunmak için üfürükçüye giden mahallede üfürükçünün virüslü olduğu ortaya çıktı. Virüsün yayılması nedeniyle mahalle karantinaya alınırken Kayseri Tabip Odası vatandaşlara üfürükçüye gitmeyin uyarısında bulundu. Koronavirüs salgını ile topyekün mücadele ettiğimiz bu günlerde Kayseri'den gelen bir haber bu kadarına da pes dedirtti. Kentte virüs taşıyıcısı olduğu belirlenen bir kadın mahallede salgının yayılmasına yol açtı. Konuyla ilgili detayları Kayseri Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Veli Altınkaya paylaştı. Üfürükçü kadının mahallede virüsü yaydığını belirten Altınkaya, kişisel veriler nedeniyle ne mahalle ne de isim veremeyeceğim ama siz nerede olduğunu anlarsınız. Halen kısmi karantina uygulanan eski bir beldemizde bir otobüs şoförü virüsü ilk olarak bulaştırıyor. Virüsün bulaştığı isimlerden biri de okuyup üflemesi kuvvetli olan bir kadın. Mahalle sakinlerinin bir bölümü virüsü bulaşmaması için bu kadını ziyaret ederek kendilerine de okuyup üflemesini istiyorlar. Kadın okuyup üflerken virüsü koca mahalleye yayıyor, iyi mi? Evinde durmayıp maskesini takmadan okuyup üfleyen kadından medet uman yurdum insanı, ne diyeyim sana ifadelerini kullandı. Kayseri Tabip Odası yurttaşlara Kayseri'de salgın başladığından beri P C R test pozitif toplam hasta sayımız sekiz yüz bin, otuz P C R test pozitif vefatımız, yüz on beş şüpheli koronavirüs vefatımız var. A V M'lere gitmeye çok vaktiniz olacak. Evde kal Kayseri, virüs her yerde, salgın bitmedi, üfürükçüye de gitmeyin diye uyarıda bulundu.